Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, e, malum kurban e, mevsimi, kurban yaklaşıyor, kurban bayramı. Şimdi onunla ilgili sorular geliyor. E, bizim de merak ettiklerimiz var. Öncelikle çok sorulan bir soruyla, müsaade ederseniz e, başlamak istiyorum. Şimdi... E, Elinde kurban nisabı diye bir şeyden bahsediyorsunuz. Özellikle TGRT FM'deki İslam ve Toplum programında bunu çok anlatıyorsunuz. Ama hala gelen sorular var. E, kurban nisabıyla zekat nisabı farklı mıdır? Yani elinde mevcut parası 96 gram altın veya bunun karşılığında parası olmayıp da mesela e, evi olsa, arabası olsa ev ve arabanın zekatının verilmediğini anlatmıştınız daha önce. Bunlar kurban nisabına dahil edilir mi peki? Yani elinde mevcut parası yok, 96 gram altın veya şey üzerinde parası yok. Evi var, araba var. Bu adam kurban kesecek mi? Veya bu kadın? Mustafa Bey, el üstüne talimlerim. Allah Teala rahmet eylesin, şefaatını nail eylesin. Yani insanın kafasında soru işareti bırakacak hiçbir şey bırakmamışlar hepsinin cevabını açık net bildirmişler yazmışlar. Bugün bizim çektiğimiz sıkıntı kitaplara bakmamaktan kaynaklanıyor. Tabii. Kitaplarda yazıyor bunlar. Kitaplarda yazıyor. Bakın ne yazıyor? İhtiyacı olan eşyadan, ihtiyacı olan eşyadan ve borçlarından fazla olarak ve borçlarından fazla olarak zekat nisabı kadar malı, parası bulunan her Müslümanın fıtra vermesi ve kurban kesmesi faş olur. Fıtra ve kurban nisabına malik olan Zen, malik olana zengin denir. Bunu zekat alması haram olur. Şimdi siz sorduğunuz o soruya bir açıklık getirelim. Ee, zekat, kurban ve sadakayı fıtır nisabı 20 miskaldir. 96 gramdır Hanefi'deki gibi. 96 gram altın ve karşılığıdır. Zekat da bu 96 gram e, altın bizzat onun elinde olması veya bunun karşılığında parası ticaret malı olması lazım zekat verebilmesi için. Kullanabilmesi lazım. Evet. Yani. Ama kurban ve sadakay fıtır nisabı yine 96 gram ama elinde 30 gram altını var. Ha orada deniyor ki, orada deniyor ki, bakın zekatta onlar şey yapmadığı halde, bu giymiş olduğu gardırobunda bulunan iç ve dış çamaşırlarının, giysilerinin üçünü ayırıyor. Üç kattan fazlasını üst üste raiç fiyatına göre diyor ki bunlar kaç para eder? E topladı diyelim ki 20 bin lira etti. Tamam 20 bin lira etti. Efendim hiç kullanmadığı halılar var. Mevcut raiç fiyatıyla kaç para eder? 200 bin lira eder. Misal olarak söylüyorum. Bunları üst üste koyar. Koydu, koydu, koydu. Elinde 30 gram altın var ya. Bu ihtiyaç fazlası elbisesi kullanmadığı mutfak eşyası bile hiç kullanmadığı e, mutfak eşyası veya beyaz eşya dediğimiz aldığı ileride çocuklara verildi. Bunlar hesap etti bir şey yaptı. Aa, 200 gram altın bedeli çıktı onlar. E, 30 gram vardı, topladı. Bunun kurban kesmesi vacip. 230 gram oldu. 230 gram oldu. Ha. Bakın bunları zekata dahil etmiyor. Zekata dahil etmiyor. Bunun kurban kesmesi vacip ve sadakayı, fıtır vermesi vermezse vacip bunu. Bu kimse zekat alamaz. Bu kimse zekat alamaz. Şimdi bizi izleyen ve dinleyenlerin hatırına gelebilir. İyi de arkadaş borç dediniz, ihtiyaç eşyası dediniz. O ne? Siz de sordunuz. Onu. Evet. İhtiyaç eşyası demek. Kıymetleri ne kadar çok olursa olsun bir ev. Yani kıymetleri ne kadar çok olursa ifadesi kullanılmış. Bu villa olur, saray olur, gece kondu olur, sazdan kulübe olur. 5 milyon liralık da olabilir, 5 milyon dolarlık da olabilir. Olabilir. Evet. Bir ev, bir aylık yiyecek evinde. Her yıl 3 kat elbise, 3 kat elbise, elbisenin dışındakiler kurban hesabına dağıt, çamaşır, evde kullanılan eşya ve aletler, binecek vasıtası, Bak binecek vasıtası, siz soruyordunuz ya arabası evet, var. Evet, binecek arabası vasıtası, var. meslek kitapları ve ödeyeceği borçlardır. Bunlar ihtiyaç eşyası. Adamın bir evi, bir arabası var. Olur. Araba 5 milyonluk, tamam. Evde 5 milyonluk, tamam. Kurban kesmeyecek, kesmeyecek. 10 milyonluk, 10 milyonluk ikisi de. Evet. Gene mi kesmeyecek? Kesmeyecek. <laughs> 20 milyonluk. <laughs> kesmeyecek. <laughs> Uzatmayayım o zaman. <laughs> Uzatma. çünkü <laughs> dedi ki fiyatları, bedelleri ne olursa olsun... E bir ev, bir araba ihtiyaç eşyasıdır. İhtiyaç. Önce kasırlarda da böyleydi. Adam merkebi var. Yani köyde mesela herkesin merkebi var. Ama <laughs> üzerine e, konan semerler farklı. Adam zengin üzerine süslüyor. Ha bu süsü eşeği var bunun. Bu da mı kurban kesmeyecek? <laughs> Atı var o da kesmeyecek. <laughs> o da, ha. Katır var mesela o da kesmeyecek. Devesi var. Ha, devesi var. İnek olarak kullanıyor. E, kesmeyecek. E, bu eşyanın mevcut olması şart değildir. Eğer mevcut iseler zekat, fıtra ve kurban için nisaf hesabına katılmazlar. Ticaret için ee Olmayan ihtiyacından artan eşya, kiradaki evler, evindeki süs eşyası, yere serili olmayan hallar, kullanılmayan fazla ev eşyası, sanat ve ticaret aletleri burada eşya, e, ihtiyaç eşyası sayılmıyor. Bunlar fıtra ve kurban için nisap hesabına katılır. Oturduğu ev büyük ise ihtiyacından fazla kullanılmayan odaların nisaba katılmaması sahihtir. Ha. Orada farklı iştahat var demektir bu. E şimdi adam bin metrekare üzerine ev yapmış, tamam mı? 50 tane odası var mesela. Devasa bir malikane yapmış. <laughs> <laughs> 50 <gülüyor> tane odası var. E şimdi mesela bizi izleyenler ve dinleyen ha biz de bunu sormak istiyorduk işte. <laughs> bu da mı kurban kesmeyecek? Bir kabile göre keser bu. İhtiyacından fazla çünkü o. Evet. tamam? İhtiyacından fazla. Yani, Efendim evet. işte çoluğu çocuğu torunu var falan. Ya meşgulse oralarda başkaları oturuyorsa tamam ama ihtiyacından fazla ise buyuruluyor. Köyde, şel, çölde, şehirde mukim olan akıllı, bali, hür ve Müslüman erkek ve kadının ihtiyacından fazla olan hesap miktarı malı ve parası varsa kurban bayramı için niyet ederek belli günlerde belli bir hayvanı kesmeleri vacip olur. Bir de mesela hatıra şey geliyor. Sadece maaşı olan ve bununla da zor geçinen fakat kurban hesabına malik olan bir kimse de kurban kesecek mi? Kesecek. Çünkü benim başıma geldi bunu. Yani kitapta yazılan benim başıma geldi. Mesela ilk tayin oldum. Lisede öğretmenim. E şimdi yeni evlendik zaten. E, hanımın 100 grama yakın şey var. Altını var. Altını var. Düğün, Zengin. Düğünde takılmış. Tabii. Onun. Zekat vermesi farz. Zaten zekat vermesi farz olanın kurban kesmesi ve sadaka fıtır vermesi otomatik olarak baş. Başka şeye bakılmaz artık. Yani ya başka şeye bakılmaz. Evet. Otomatik olarak. E, dolayısıyla şimdi tek maaş var, evde kira, <laughs> evde kira, bu e, zaman zaman burada da nakil yapılıyor, Sade Tebedi kitabı Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh, orada bir ifade kullanmış. Çünkü kendileri de devlet memurluğu yaptıkları için. Böyle durumlarda sene içerisinde belli para ayırmalı, belli para ayırmalı, e, kurban bayramında rahatla kurbanını kesmeli kurbanlık kesmeli ve hatta orta bir ifade var mesela kurbanı e, kesten sonra üç ayırmak e, birini eve birini komşular birine de fakirlere vermek müstahaptır diye geçiyor emir değil yalnız tavsiyedir sadece evet. e, yani böyle e, durumda olan kimse böyle durumda olan kimse e, evinde de hatta orada diyor ki işte bir senin kıyma ve et ihtiyaçındanincekli temin edebilir Efendim et için mi kesti? hayır Allah için kesti de evde kendisi çocuk çocukla beraber kullanabilir mi evet kullanabilir dolayısıyla e, sadece maaşla çalışıyorsun ama ee, birikimi vardır. Altın biriktirmiştir. O altın 96 gram ulaşınca bunu zekat vermez. farz. Evi de kira bunun. Hatta bazıları diyor ki diyor, çocukları evlendirmek için ayırdım para. Hacca gitmek için ayırdım para. Ev almak için ayırdım para. Ee, dahil edecek miyim? kurban kesecek miyim? Keseceğim. Nisaba ulaşınca. Zekatı da dahil ediliyor. Eğer o 96 gram altın karşılığına ulaştıysa zekatını da vereceğim onu. Hı. Zekatla. Ya onu ev almak için Ev almak için. Çocuklar evlendirmek için olsun. Çocuklar evlenince çıkacak elden bitiyor. Ama elde bulunduğu müddetçe, elde bulunduğu müddetçe hem kurbanını kes, kurbanımızı keseceğiz hem de aynı şekilde hem de aynı şekilde e, şeyi söyleyiver zekatımızı zekatını da vereceğiz. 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 Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde hasislerin yani cimrilerin en kötüsü kesmesi vacip olduğu halde kurban kesmeyendir. Ha Yere gelmişken bunu da söyleyelim. Yani diyor ki efendim parası parasını versek fakire. Yani diyor bu et bayramı fakirlere et için. Ya fakirlere et için değil bu. Et bayramı da değil. Et bayramı da değil bu. Bu Allah-u Teala'nın emri olduğu için yapılıyor. Allah-u Teala'nın emri olduğu için. Efendim işte hayvanlara nasıl kılıyor? Bunu söyleyenler yani yani tam tokadı hak, hak ediyor. Çünkü bunu söyleyen hak ediyorsun boğazda balık yiyor. Değil mi? Yani. Ondan sonra bonfile diyor yiyor falan. E, yazık da arkadaş o balığı niye yiyorsun? O bonfileyi niye yiyorsun, o niye yiyorsun? Hayır. Tavuk etini niye yiyorsun? Tavuk etini niye yiyorsun o zaman değil mi? Yani. Ya ona kalacak olsa hiçbir şey yemesin. Buğday canlı değil mi? Marul canlı değil mi? Değil mi? Yani. Elması, armudu, şeftalisi bunlar canlı değil mi? niyet koparıyorsun? Ya işte falan onlar yenmesi için. Allah-u Teala hayvanlar da ayıracak diye. E bazıları için Allah-u Teala size rızık olarak yarattım buyuruyor size rızık olarak yarattım buyuruyor. Dolayısıyla kurban kesmesi vacip olan kimse, vacip olan kimse yani ihtiyaç eşyalarının dışında kurban nisabına malikse kurban kesmesi vacip olmaktadır. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz bugün de kurbanla alakalı olarak bazı bilgiler aldık Osman hocamızdan. Önümüzdeki programda buna devam edeceğiz inşallah. Tekrar buluşmak ümidiyle. Hoşçakalınız. Sevgili peygamberimiz buyuruyorlar ki, cemaatle kılınan namaz, tek başına kılınan namazdan daha çok sevaptır. İki kişiyle birlikte kılınan namazda, bir kişiyle kılınandan daha çok sevaptır. Cemaat ne kadar çok olursa, sevabı daha çok olur. Sevabı amal, amellerin sevapları niyetin düzeltilmesine bağlıdır. Hafızların okuduğu, ve hocaların vaazının hiç sevabı yoktur. Allah'ın emri olduğu için yapmak lazımdır. Camii Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i toplayan fil hakika Sıddık ve Faruk'tur. Radiyallahu anhuma. Camiyeti kalbin manası. Her insan bir topluluktur. Varlıkta bulunan her şey insanda da vardır cani bir meşrikteki doğu taraftaki nurani sütun Mehdi aleyhimür rıdvanın başlangıcının gelmesinin işaretidir. Cebriye mezhebi kuldan kudreti ve iradeyi kaldırıp irade ve ihtiyar yok deyip fail ancak Allahü Teala derler ki küfürdür. Ceddi du imane küm bi kavli la ilahe illallahü hadisi şerifi. İmanınızı la ilahe illallah diyerek tazeleyiniz. Cezbe ancak bir üst makamadır. Üstün üstüne değildir. Meczub olmayan saliklere makamı kalptedir. Cezbedilmeleri ancak makamı ruhadır ki, makamı kalbin üstüdür. Ruhun şuhudünü şuhudi hak bilirler. Bir cezbe ki encamı kârı nihayeti sülûk ola kâfidir. Eğer sülûke gelmezse meczubu epterdir, kıymetsizdir, mahbub değildir. Cizyeyi Hak Teala küfrün hakareti için emreylemiştir. Geley kardeş hakkı bulayım dersen Geeği kardeş hakkı bulayım dersen Bir kamil mürşide varmayınca olmaz Varıpta sözünü tutmayınca olmaz. Rasul'ün cemalim göreyim dersen. Resulün cemalim göreyim dersen Bir kamil mürşide varmayınca olmaz Varıp da sözünü tutmayınca olmaz Bir kamil mürşide varmayınca olmaz Varıp da sözünü tutmayınca olmaz Niceler gittiler mürşid arayıp Niceler gittiler mürşid arayı Arayanlar buldu derde devayı Arayanlar buldu derde devayı Kırk yıl okusalar aktan karayı Kırk yıl okusalar aktan karayı Bir kamil mürşide varmayınca olmaz Varıpta sözünü tutmayınca olmaz Bir kamil mürşide varmayınca olmaz Varıpta sözünü tutmayınca olmaz Beş şeyi yapmayan, beş şeyden mahrum olur. 1- Malının zekatını vermeyen, malının hayrını görmez. 2. Uşrunu vermeyenin tarlasında, kazancında bereket kalmaz. 3. Sadaka vermeyenin vücudunda sıhhat kalmaz. 4. Dua etmeyen arzusuna kavuşamaz. 5. Namaz vakti gelince kılmak istemeyen son nefeste kelime-i şehadet getiremez. Namaz kılmanın birinci vazife olduğuna inandığı halde tembellik ederek kılmayan fasıktır. Görülüyor ki farz namazı kılmamak imansız gitmeye sebep olmaktadır. Namaza devam kalbin nurlanmasına ve saadet ebediyeye kavuşmaya vesiledir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz nurdur buyurdu. Yani dünyada kalbi parlatır, ahirette sıratı aydınlatır. Namaz İslam dininin direklerinden en ehemmiyetlisidir. Allahü Teala kullarının yalnız kendisine ibadet etmeleri için namazı farz etti. Hadis-i şerifte Allahü Teala her gün beş vakit namaz kılmayı farz etti kıymet vererek ve şartlarına uyarak her gün beş vakit namaz kılanı cennete sokacağını Allahü Teala söz verdi buyuruldu. Namaz ibadetlerin en kıymetlisidir. Hadisi şerifte namaz kılmayanın İslam'dan nasibi yoktur buyuruldu. Namaz kılmak Allahü Teala'nın büyüklüğünü düşünerek onun karşısında kendi küçüklüğünü anlamaktır. Bunu anlayan kimse, hep iyilik yapar, hiç kötülük yapamaz. Nefsine uyanın namazı, sahih olsa da, bu meyvelerini veremez. Her gün beş kere, Rabbinin huzurunda olduğuna niyet eden kimsenin kalbi, ihlas ile dolar. Namazda yapılması emrolunan her hareket, kalbe ve bedene faydeler sağlamaktadır. Camilerde cemaat ile namaz kılmak, Müslümanların kalplerini birbirlerine bağlar. Birbirlerinin kardeşleri olduklarını anlarlar. Büyükler, küçüklere merhametli olur. Küçükler de büyüklere saygılı olur. Zenginler fakirlere ve kuvvetliler zayıflere yardımcı olur. Sağlamlar, hastaları camide göremeyince evlerinde ararlar. Din kardeşinin yardımına koşanın, yardımcısı Allah'tır. Hadisi i şerifindeki müjdeye kavuşmak için yarış ederler. Fitne İnsanları sıkıntıya, belaya düşürmek, ihtilale sebep olmak, fitne çıkarmaktır. Hadisi i şerifte, fitne uykudadır. Bunu uyandırana Allah lanet etsin buyuruldu. İnsanları Hükümete karşı, kanunlara karşı isyana teşvik etmek fitne olur. Fitne çıkarmak haramdır. Haksız yere adam öldürmekten daha büyük günahtır. Zalim olan hükümete karşı isyan etmek de haramdır. Mazlumlar isyan ederse bunlara yardım etmek de haramdır. İsyan etmenin zararı, günahı zulmün zararından ve günahından daha çoktur. Bir hadis-i şeriflerde buyuruyor ki, Fitne zamanında Müslümanlara ve onların reislerine tabi olunuz. Hak yolda olan yoksa fitneciler, isyancılar arasına karışmayınız. Ölünceye kadar fitneye katılmayınız. Fitne zamanında hükümetinize tabi olunuz. Size zulmetse, mallarınızı alsa da ona itaat ediniz. Fitne zamanında İslamiyete sarılınız. Kendinizi kurtarınız. Başkalarına akıl vermeyiniz. Evinizden dışarı çıkmayınız. Dilinizi tutunuz. Fitne zamanında çok kimse öldürülür. Onların arasına karışmayan kurtulur. Fitnecilere karışmayan saadete kavuşur. Fitneye yakalanıp sabreden de saadete kavuşur. Allahü Teala kıyamet günü bir kuluna soracak. Günah işleyeni gördüğün zaman niçin mani olmadın diyecek. O kul onun zararından, düşmanlık yapmasından korktum ve senin af ve mağfiretine güvendim diyecek. Bu hadis-i şerif düşmanın kuvvetli olduğu zamanlarda emri marufu ve nehy-i münkeri terk etmek caiz olacağını göstermektedir.